Ümit, küçük bir köyde doğmuş ve futbola olan tutkusuyla tanınan bir çocuktu. Küçük yaşlardan itibaren top peşinde koşmayı seven Ümit, her fırsatta köyün boş arazilerinde ya da çayırlarında futbol oynuyordu. Babası da onun tutkusunu fark ederek destek olmaya başladı. Ümit, her gün düzenli olarak antrenman yaparak futbol becerilerini geliştirmeye çalışıyordu. Zamanla Ümit'in yeteneği köyde ve çevre köylerde de dikkat çekmeye başladı. Bir gün bir yetenek avcısı tarafından keşfedildi ve bir genç takımına transfer edildi. Burada da gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Ümit'in futbol kariyeri hızla yükselişe geçti. Profesyonel liglerde oynamak isteyen Ümit, daha fazla gelişim için genç yaşta futbol akademilerine katıldı. Sıkı çalışma ve azimle kendisini geliştiren Ümit, nihayetinde profesyonel bir futbolcu olarak kariyerine devam etmeye hak kazandı. Ümit, hayallerine ulaşmak için önce amatör liglerde oynadı, daha sonra üst liglere yükselmek için yoğun çaba harcadı. Zorlu antrenmanlar, disiplinli bir yaşam tarzı ve futbola olan aşkı sayesinde Ümit, hayalini gerçekleştirdi ve profesyonel bir futbolcu olarak sahada boy göstermeye başladı. Kariyerinin zirvesinde Ümit, milli takım formasını giymeyi başardı ve ülkesini uluslararası platformlarda temsil etti. Futbol kariyeri boyunca birçok başarı elde eden Ümit, her zaman mütevazı ve çalışkanlığıyla tanındı. Ümit'in hikayesi gençlere ilham oldu ve futbol tutkusuyla yanıp tutuşan birçok gencin cesaret bulmasına ve hayallerini gerçekleştirmesine ilham verdi. Bugün Ümit, futbol kariyerinin yanı sıra genç yeteneklere destek olmak ve onlara yol göstermek için çeşitli sosyal projelerde yer alıyor. Onun hikayesi sadece futbolcu olmak isteyenler için değil, herkes için bir ilham kaynağı oldu. Hikayelerimizin devamı için kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın.